Bizden kesilecek payların artırıldığını söylemiştik ama şimdi yine çıkacaklar, gözümüzün içine baka baka 2025 yılını işçilerin, memurların yılı ilan edecekler. İlan etmeyin. Bu yıl da TÜİK'in rakamlarına göre bize gerçekten bir cendere olacak, bir zulüm yılı olacak. Ama sermaye için, patronlar için, işverenler için cennet olduğunu biliyoruz. Şimdi değerli dostlarım, böylece aslında enflasyonun altında bizim maaşlarımıza artış yaparak her gün gelir düzeyimiz bir düzeyde daha aşağı inecek. Yetmedi. Çocuklarımızı okutamıyoruz. Okulların durumu ortada. Asansörde çocuklar yurtlarda yaşamını yitiriyor. Yemekler artık kalitesiz ve zehirlenmeye başlıyor. Kiralar ateş pahası. Sahiden Türkiye çağ mı atlıyor? Avrupa bizi mi kıskanıyor? İşte bizi kıskananlar maalesef şu anda ülkeyi yönetenler. Biz onları kıskanmıyoruz. İşçinin, emekçinin, kamu emekçisinin insanca yaşayacağı bir ücret istiyoruz. Ve diyoruz ki bu böyle gitmez. Gün gelecek, devran dönecek, halka hesap vereceksiniz.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Evet, o hesabı vereceği günler kendiliğinden gelmeyecek. 2025 yılını hep barış olsun dedik, kardeşlik olsun, insanlık olsun, demokrasi olsun dedik. Ama TÜİK ilk golü attı emekçilerin kalesine. Biz de buna mutlaka karşılık vereceğiz. Artık hangi sendikaya üye olursanız olun, hangi siyasi partiye üye olursanız olun, emekçilerin dünyası bir, kaderi bir.